İnsan Hak ve Hürriyetleri İnsani Yardım Vakfı, Bir Bisiklet, Bir Tebessüm Projesi kapsamında 6 Şubat 2023 depremlerinden etkilenen Hatay, Adıyaman ve Kahramanmaraş'ta ihtiyaç sahibi 1000 çocuğa bisiklet hediye etti. Vakıftan yapılan açıklamaya göre 6 Şubat depremlerinin yaşandığı ilk günden bugüne kadar deprem bölgelerinde birçok insani yardım çalışmasında bulunan İHH, yeni bir projeyi daha hayata geçirdi. Amasya, İHH'nın destekleriyle uygulanan Bir Bisiklet, Bir Tebessüm projesiyle 400'ü Hatay'da, 309'unun Adıyaman'da ve 291'inin Kahramanmaraş'ta olmak üzere toplam 1000 bisiklet, depremlerden etkilenen yetim ve ihtiyaç sahibi çocuklara hediye edildi.
Tüm dünyada özellikle İslam ümmeti olmak üzere başta insanların sıkıntılarına merhem olmaya çalışan, yaralarına merhem olmaya çalışan çok başarılı, çok gayretli, çok fedakar çalışmalar yürütüyor. Ben öncelikle İHH'nın tüm yöneticilerine, ta kuruluşundan bugüne kadar orada bizzat görev almış, yöneticilik yapmış veya gönüllü olarak onların faaliyetlerine iştirak etmiş veya maddi manevi olarak İHH'yı desteklemiş herkese huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Bugün de burada yine İHH'mızın Adıyaman'ımızda evlatlarımızı, yetimlerimizi, çocuklarımızı sevindirecek bir faaliyetinde bir aradayız.
Biz bugün Adıyaman'da 1000 tane yetim kardeşimize aylık burs veriyoruz. Hamdolsun çok büyük bir rakam. İşte biz bu kardeşlerimizi hiçbir zaman yalnız bırakmamanın derdi içerisindeyiz.
Bismillahirrahmanirrahim.